Arkadaşlar merhaba. Bugün bir geometri sorusu çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Bir tane kare var. Bu karenin içerisine içten teğet olacak şekilde bir daire yerleştirilmiş. Karenin hemen sağ alt köşesine kesişen bir eşkenar üçgen var. Bu eşkenar üçgenin içerisine de iç teğet çember çizilmiş. Dolayısıyla bu üçgenin içindeki iç teğet çemberin merkez noktasıyla karenin içerisindeki dairenin merkez noktasını birleştiren şu kırmızı uzunluk yani x kaçtır diye sorulmuş. Aynı zamanda karenin tek bir kenarı bir birim. Eşkenar üçgenimizin de bir kenarı bir birim verilmiş. Şimdi arkadaşlar bir kere karenin içerisindeki dairenin yarıçapı 1 bölü 2'dir. Çapı 1 olduğu için yarıçapı 1 bölü 2'dir. Aynı şekilde eşkenar üçgenimizin de şimdi şu iç teğet çemberinden, iç teğet çemberin merkezinden tabana bir dik indiğim zaman tabanı iki eşit parçaya böler. Dolayısıyla 1 bölü 2 ve 1 bölü 2 olmak üzere iki eşit parçaya bölünmüş durumda. Şu şekilde bir dik üçgen oluşturuyorum. Yeşil renkte gösterildiği gibi bir dik üçgen oluşturuyorum. İç açısı eşkenar üçgenin 60 derece olduğu için şu dik üçgenin hipotenüsü arkadaşlar aynı zamanda bir iç açının açıortayıdır. Yani 60 derece iki eşit parçaya böler. Dolayısıyla burası da 30 derecedir şu açı. İç teğet çemberimizin, üçgenin içindeki iç teğet çemberin yarıçapına R diyelim. Dolayısıyla bakın şöyle bir dikdörtgen oluşturuyorum. Şurası da R. Karenin içerisindeki dairenin de yarıçapı 1 bölü 2 idi. Dolayısıyla 1 bölü 2'den R'yi çıkarttığım zaman şu uzunluk 1 bölü 2 eksi R olur. Yine böyle bir dik üçgen oluştu. Sarı renkli bir dik üçgen oluştu. Bu dik üçgenin de yine bir kenarı 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 yani 1, şu kenarı 1, şu kenarı 1 bölü 2 eksi R, hipotenüsü de x. Aynı zamanda şuradaki açı 30 derece olduğu için tanjant 30 R bölü 1 bölü 2 şeklinde bağıntımızı yazabiliriz. Yani tanjant 30 eşittir 1 bölü kök 3. O da R bölü 1 bölü 2. Buradan R 1 bölü 2 kök 3 elde edilir. Dolayısıyla şu sarı dik üçgende Pisagor bağıntısını kullanacak olursak 1 bölü 2 eksi R'nin karesi artı 1'in karesi x kare eşittir.
R gördüğümüz yere 1 bölü 2 kök 3 yazarsak 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 kök 3'ün karesi artı 1'in karesi eşittir x kare. Burada kök 3 ile genişletirsek 1 bölü 2'yi, dolayısıyla kök 3 eksi 1'in karesi bölü 2 kök 3'ün karesi, 2 kök 3'ün karesi 12 artı 1. Kök 3 eksi 1'in karesi 4 eksi 2 kök 3 artı evet kök 3'ün karesi 3, eksi 1'in karesi 1. Dolayısıyla 4 eksi 2 kök 3 artı 12, 1'i de 12 bölü 12 şeklinde yazdığımız zaman artı 12 bölü 12 eşittir x kare eşit olur. Buradan x karekök içerisinde 16 eksi 2 kök 3 bölü 12. Sadeleştirmeleri yaparsak buradan karekök içerisinde 8 eksi kök 3 bölü 6 elde edilir. Evet arkadaşlar, x uzunluğunun değerini bu şekilde bulmuş oluyoruz. Bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.